Hadi gel dokun. Gel dokun gel.
Bunu çektirmeyeceğiz. Bu bizim şerefimizdir.
Hadi
Bunu çektirmeyeceğiz.
Suç işliyorsun. Suç işliyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Lan biz halkın oyunu.
Hepimiz Namusunuzdan bırakın.
Sizi kim öldürdü lan?
Bu kadar da olmaz ya.
Abi lütfen.
Bu kadar da olmaz ya.
Lütfen.
Bu ne ya? Ya polis suç işler mi ya? Siz devletin polisisiniz. İktidarın değil. Siz AKP'nin
Lan biz taciz ediyorlar lan ülkeyi. Sizden.
Ülkeye taciz tecavüzler bu kadar korumuyorsunuz onları ya.
Sizden
Sakin, sakin. Sakin.
Gideceğimi git bak, borcum da var.
Hayır. Açalım şu kapıyı bir.
Biz yasal hakkımızı kullanıyoruz.
Arkadaşlar, açın, bakın, suç işliyorsunuz şu anda.
Yasal hakkımızı. Yasal hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Vatandaşı içeriye almıyorsun. Seçilmiş belediye meclis üyesini içeriye almıyorsun. Kanunen, yasal olarak suç işliyorsunuz. Açın. Bu suça ortak olmayın. Bizim sizinle bir sorunumuz, bir derdimiz yok. Ben de memur çocuğuyum. Bu ülkeye 30 yıl hizmet etmiş bir öğretmenin çocuğuyum. Bu devletin parasıyla yetiştim. Birileri bu ülkeyi kendi babasının malı sanamaz kardeşim. Kimse bu ülkenin memuruna suç işletemez.
Evet.
Açın şu kapıyı. Açın şurayı.
Bakın arkadaşlar, Arkadaşlar suç işliyorsunuz.
Açın arkadaşlar.
Yapmayın. Bakın. Bir partinin il başkanı bu şekilde itemezsiniz.
Açın şurayı. Açın kardeşim.
Yapmayın.